Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi üç seçimlerinde aday olacağı kesinleşti. Size göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aday var mı? Ya da kime, Altılı İttifak kime aday göstermeli?
Yani yüksek bir ihtimal e, Cumhurbaşkanı bu defa e, Recep Tayyip Erdoğan seçilmeyecek. Altılı e, muhalefet partisinden bir tanesi seçileceğine inanıyorum.
Kim peki o aday? Gönlünüzdeki aday var mı?
Bence Kemal Kılıçdaroğlu
Gösterirse aday seçilir diyorsunuz yani.
seçilir.
Peki neden Erdoğan seçilemez?
Ülkenin hali belli. Yani ortamı görürsünüz. İnsanlar artık her şeyi geçmiş, ekmek derdine düşmüş. Ve bu da çok zor. İnsanları bayağı bir zorluyor. E, bunun içinde e, insanların her şeyine dokunulacak ama ekmeğine değil. Ve e, insanlar çok zor durumda şu an. Bu son süreç e, her şeyi gösteriyor. En son e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde de gördük. E, Cumhurbaşkanı seçilir seçilmez söylemiş olduğu tek bir şey, başkanlığı verin görün etkiyi diye, dolar oldu on sekiz. Aldı başını gidiyor. Belki yirmi beşte olacak seçime kadar. Allah sonumuzu hayretsin.